Arkadaşlar merhabalar. Tarafıma en çok yöneltilen sorulardan biri olan, hocam herkese implant olur mu? Annem yaşlı, babam şeker hastası. Bu konuda ne diyorsunuz diye tarafıma o kadar çok mesaj geliyor ki bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak adına kısacık bir açıklama yapma ihtiyacı duyuyorum. Kemik içi implant tedavisinde, implantlı protezlerde başarılı olmanın kriterleri vardır. Yani bu direkt hastanın sistemik rahatsızlıklarına ya da kemik kalitesine ya da yapılacak implantın markasına göre, yani bir faktöre göre değişmiyor. Yani nereden baksak 4-5 tane faktör ele alınıyor implant başarısında. Bunlar nelerdir? En başta hastamızın kemik yapısının uygun olup olmadığını analiz ediyoruz. Yani kemik uyumu dediğimiz, çok basitçe anlatmak gerekirse kemik kalınlığı ve kemik boyumuz müsait mi? Hastamızın sistemik rahatsızlık durumları nelerdir? Yüksek şeker durumunda, eklem romatizması, kanser tedavisi görmüş, görüyor olan hastalar belli kriterler dışında implant cerrahisi yapmaya herhangi bir mani yoktur. Ama tekrar söylediğim gibi yüksek şeker rahatsızlığı olan hastalarımızda, kanser tedavisi gören, onkolojik açıdan değerlendirilmesi gereken hastalar, yüksek şiddetli derecede eklem romatizması olan hastalarda implant cerrahisinde riskler vardır. Ki bu tür hastalarımızı mutlaka ilgili doktorlarından konsülte ederek değerlendiririz. Ama kesin net bu hastaya implant yapılmaz demek bazı durumlarda yanlış oluyor. Kemik yapısı dedik. Hastanın sistemik rahatsızlık durumu dedik. Haliyle yapacak hekimin, ilgili hekimin bu işte tecrübeli olması, yani belli çapta bir kemiği ortalı bir şekilde optimum seviyede kenarlarında besleyici kemik kalacak şekilde eğer biz bu kemik içi implantı uygulayabiliyorsak bu da başarılıyı çok çok etkileyen bir faktördür. Ama uygun olmayan pozisyonlarda implant yüklenmesi maalesef olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Herkes şunu soruyor, hocam yerli mi yaptıralım, ithal mi yaptıralım? Arkadaşlar, implant cerrahisinde başarı en başta kemik yapısı ve uygulayan hekimin becerisidir. İmplant markası önemsiz mi? Hayır, implant markası da önemlidir ama implant markası 4. 5. sıralarda geliyor bize göre. Çok iyi bir implant markasını doğru şekilde yerleştirememek de bu işte maalesef olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. O yüzden hekimimizi iyi seçmek lazım. İmplant konusunda söyleyeceklerimiz bu kadar. Sağlıklı gülüşler dileriz. Hoşça kalın.